Aslında aklımı kurcalayan bazı şeyler oldu bu dönem. Mesela Elon Musk'ın bazı sözleri oldu. İşte bir e, bilgisayar oyununda mıyız gibi şeyler söyledi yani. Bir simülasyonda olduğumuzu düşünüyor. Hem de yüzde doksan dokuz yanlış hatırlamıyorsam bu oranda. Yani yanlışsam da kusura bakmayın. Ve gerçekten de e, bazı şeyleri düşündüğümüzde biz e, bir e, simülasyonda yaşıyor da olabiliriz. Zira bizler üçüncü boyuttayız. Üçüncü boyut varlıklarıyız ve bizleri de dördüncü boyut varlıkları oluşturmuş olabilir. Çünkü bizler de üçüncü boyut varlıkları olarak başka alt boyutları oluşturuyoruz ve simüle ediyoruz. İşte oyun konsolları var, evlerde kullandığımız bilgisayarlar var, işte laptoplar var. O kadar çok şey var ki bunu doğrulayacak nitelikte. Yani biz aslında bir şeyleri icat ederken, yaparken doğadan ilham alıyoruz. Mesela birçok icat bugün hep doğadan alındı. Yani helikopter böceklerine bakarak işte efendime söyleyeyim helikopterler yapılıyor. Yapay zeka var, kendi zekamız gibi bir zeka yapmaya çalışıyoruz. Bilgisayarlar var, sanki beyin gibi, yani beynin aslında on trilyonda biri gibi. Yani beyin gibi olamaz tabii ama robotlar yapıyoruz. İşte gene kendimize benzetiyoruz. Kendimiz gibi bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Hal böyleyken, hal böyleyken yani insan düşünmüyor değil. Acaba bir e, böyle yapay zekanın veya başka bir şeyin oluşturduğu bir e, simülasyonun içinde miyiz? Çünkü her şey kodlara bağlı. Vücutlarımız kodlardan oluşuyor. Vücutlarımız, vücutlarımızı oluşturan hücrelerimiz, doğaya baktığımızda hayvanlar, işte mekanlar, her şey kodlardan oluşuyor. Bugün e, kodları kullanarak bir şeyleri biz simüle edebiliyoruz. Mesela üç boyutlu yazılımlar kullanarak efendime söyleyeyim e, mekanları çiziyoruz. Aynen o mekanı oluşturabiliyoruz. Birebir aynı olmasa da. Biz tabii ki dördüncü boyutun gerçekliğini görmediğimiz için bu yaşadığımız üçüncü boyut bize çok gerçek geliyor. İnanılmaz gerçek geliyor. Yani e, aslında gerçek hiçbir şey yok. Zaten semavi dinlerin de göz kırptığı, bize anlatmak istediği şey belki de buydu. Ama tabii ki bunlar sadece tez, bir e, teori bile değil. Yani e, ama tabii şimdi e, simülasyonların da içinde bazı simülasyonlar var. Mesela biz hep şunu söylüyoruz insanlara, anda kalın. Çünkü siz artık o simülasyonun içinde dahil değilsiniz. Mesela kötü bir şey oldu, bir e, iş yerindesiniz. İşte kötü bir e, iş günü yaşadınız ama bunu devamlı kafanızda sanki kötü bir filmi canlandırır gibi canlandırırsanız bu e, en güzel anınızın da canını okumaya başlıyor dostlar.
Biz e, o yüzden bir yerden çıktığımızda negatif bir şey yaşadıysak e, orayı tamamen e, silmemiz gerekiyor. Tabii çok zor silmek ama o bir simülasyondu ve yaşandı. Siz yeni bir simülasyonun içine giriyorsunuz aslında. Felsefi baktığımız zaman bu şekilde oluyor. Ama ve lakin e, mesela en yakın gidilebilecek yıldız işte binlerce sene sürecek gitmek. Nasıl gidebileceğiz? Yani o gezegene gidebilmek için bizim böyle bir gezegen gibi kendi bitki örtüsü olan bir e, uzay aracı yapmamız gerekiyor ki bu şu anda imkansız. Yani şu anki teknolojiyle imkansız. Ki ışık hızını aştıktan sonraki yıllar geçecek yani falan. Çünkü kardeşim bir sınır koymuş. Siz diyor buradan <laughs> çıkamazsınız. Öyle bir dünya yok diyor yani. Buradan çıkamazsın diyor sana. O kadar ileriye gidemezsin. Mesela izlemediyseniz size Jim Carrey'nin başrollerini oynadığı o Truman filmini tavsiye ediyorum. Truman gerçekten de e, simülasyon evrenle ilgili çekilmiş en muazzam film. Yani bana göre eşi benzeri olmayan bir film. Yani öldüğümüz zaman kabloları çekip ya hoş geldin işte nasıl bir deneyimdi falan da diyor da olabilirler. Çünkü hiçbirimiz ölüp dönmedik. Yani aklımda böyle deli sorular var. Biraz daha eskiden olduğu gibi yazılım içine daldıkça da, kodlara baktıkça da, kodlara alıştıkça da, kodlarla çalıştıkça da e, acaba bir e, simülasyon mu diye de düşünüyoruz. Yani mesela şöyle düşünelim. Çok basit bir e, kodla bir kare oluşturup ona bir renk verebiliyorsun. O kareyi hareket ettirebiliyorsun falan. Küçük küçük simülasyonlar yapabiliyorsun. Yani ne diyeceğiz? <laughs> Komik yani. Ama tabii bunun tadını çıkartacağız. Ömürlerimizi verimli şekilde tamamlayıp buradan çıkacağız. Eskiler zaten dünyayı bir geçiş gezegeni olarak düşünüyorlardı. Yani bedenlendiğin gezegen bu. Ben de bir ara şöyle bir mantık kurmuştum ki belki de bu dünyada doğuyoruz ve burada ölünce başka bir gezegende dünyaya geliyoruz. Bu da mümkün. Böylelikle belki yolculuk yapıyoruz. Belki hepimiz yolcuyuz. Yani bilemiyoruz. Bunlar hep havada kalıyor. Boş beleş konuşmak çok güzel, çok keyifli. Yani aslında BOŞCAST gibi oldu ama bir anlamda da ne zamandır kendimi size göstermiyordum. Biraz da kendimi size göstermek istedim. Düşünün bakalım bunun hakkında. Yani olabilir mi?
Bir kod bozulduğunda o kod tekrar iyileşebiliyor. Mesela parmağınız kesiliyor. O kod tekrar e, oradaki hücreleri tetikliyor falan. Yeni hücreler oluşuyor ve o kesik kapanabiliyor ama parmağınız koptuğunda parmak tekrar oluşmuyor. Çünkü bununla ilgili bir kod yok, yazılım yok. Hayatınızdaki kötü olasılıklar da birer program. Hani diyorum ya hep e, olumlu düşünmek çok önemli gerçekten de. Yani sizin en basitinden Einstein'ın bileşik alanlar teorisine göre milyonlarca ihtimaliniz var. Milyonlarca ihtimaliniz var ve e, siz oradaki, yani burada olumlu düşünerek oradaki ihtimali kendinizi çekiyorsunuz. Yani New Age akımı bize bunları aşıladı. Bu arada çok e, değişik bir hava var. Duyguları karışık biraz havanın bugün. Çok kapalıydı. Şimdi tekrar açtı. Tekrar yağabilir. Sizleri çok seviyorum. Bundan sonraki video Miyamoto Musashi ile ilgili olacak. Japon samuray ustası. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Hoşça kalın.